Arkadaşlar merhabalar. B S A indikatör üzerinde kısa bir inceleme yapalım. Birlikte işleyişin nasıl olduğunu görelim. İndikatörümüzdeki hisse isimleri, güncel son fiyatları, kapanış fiyatları, gitmek istedikleri dirençler, satış baskısının gelebileceği yerler ve hissenin destek bölümleri, yani teminat bir, teminat iki. Hisselerden örnek verecek olursak, E U K O şu anda son kapanış fiyatı üç kırk beş. E U K O'nun ilk teminatı üç kırk. Yani bir nokta kırk yedi yüzde aşağıda desteği var. E U K O eğer üç nokta kırktan temin edilirse kesinlikle üç on beşe para ayrılması gerekmektedir. Ki teminat dip seviyemiz üç on beş. İ S K P L şu anda beş kırk sekiz net son kapanış fiyatı. İ S K P L'nin ilk desteği beş kırk ama para ayrılması gereken yer beş. Örnek verecek olursak bir hisseden D A K H L. D A K H L hissesini analiz yapıldığında, hocamız analizini yaptığında on üç on dört bandındaydı. Hocamız destek seviyesi olarak on bir ve onu teminat olarak bize verdi. Hisse on birden temin edildiyse tepki alımı beklenir. Eğer tepki alımı yapmadıysa on liraya kesinlikle para ayrılması gerekir. Ki nitekim iki gün önce tam on liradan teminatından kalkarak bugün on altmış son kapanış fiyatıyla karşımızda. Şöyle bir durum var. Hisse on bir desteğini kırıp aşağıya geldiğinde ondan temin ettiğimizde teminat birdeki on bir bizim desteğimizdi. Şimdi karşımıza direnç olarak çıkabilir. Hisse on ve on bir arasında sıkıştırılabilir. Ondan tepki alımı yapıp tekrar aşağıya gelebilir. Burada güncel video gereklidir. O yüzden hocamızın canlı yayınlarını, güncel analizlerini kaçırmamanız gerekir. Hisse yukarı yönlü mü, aşağı yönlü mü, endeksin durumu nasıl, bunlar çok önemli.